Ve geldik sevgili yay burçlarına. Zodyak'ın en eğlenceli, en keyifli ve sentorlarıdır. Sentor ne diye soracak olursan sana soru söyleyeyim. Yarı insan, yarı at. Bunlar dıgıdık dıgıdık. Bunlar evde oturmazlar. Bunlar gezmeyi severler, eğlenmeyi severler, yemeği içmeyi severler. Canın mı sıkılıyor? Hemen git bir yay burcu arkadaş bul. Seni eğlendirsin, gezdirsin, tozdursun, seyahatlere çıkarsın. Çok iyicidir ve şanslıdırlar da. Onlara git sürtün, şansın bile çıkar. Yani bir oğlakla mı bir yayla mı gezmek istersin? Yayı tavsiye ederim. Yay genişletir, ferahlatır. Oğlak seni böyle ip gibi yapar ona göre. Şimdi sevgili yaylar, hafta başında iletişim yoğun. Çünkü kendinizi daha böyle işinize adayacaksınız. Kafanızda bir hayaller var, bir hedefler var. Onlara geçiş yapıyorsunuz. Ancak 1 Ekim itibariyle lütfen abartılı sözlerden kaç. Yapamayacağın, edemeyeceğin şeyler için söz verme. Aslında bu bütün boş burçlar için geçerli ama ateş ve hava burçları için oldukça daha kuvvetli bir etki var gökyüzünde ve 2 Ekim'de eğitim, yolculuk konuları, kardeşler, yakın çevreyle ilgili eski sorunlar gündeme gelecektir ve hafta sonu ailevi konularda daha bir duygusal yoğunluk olacak. Özellikle Pollux ve Jüpiter kavuşumu. Sözlerinin ne sınanacağını, yanlış anlaşılmalara açık olduğunu, o açıdan sözlerin dilin kemiği yok, daha dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Mottom, sözlerimi düşünerek ve taşınarak yapıyorum diyerekten Ya Hafız esmasını söyleyebilirim.